Unicoach antrenörün genç futbolcuların fiziksel ve teknik yeterliliklerini kolayca ve hızlı bir şekilde test etmesine, ilerlemelerini takip etmesine ve güçlü ile zayıf yönlerini belirlemesine olanak tanıyan Unistat ekosisteminin bir uygulamasıdır. Uygulamanın çalışma esasında, yapay zeka alanında geliştirilmiş bir çalışma olan sinir ağlarına dayalı yapay görme teknolojisi yer almaktadır. Kullanıcı uygulamayı çok basit ve rahat bir şekilde kullanabilmektedir. Futbol Okulu app, junistat.com sitesinde kaydını yaptırıp doğrulama işlemlerini tamamladıktan sonra futbol okulunun kişisel hesabında antrenörlerin hesaplarını oluşturur, takım listesini oluşturur ve antrenörleri takımlara bağlar. Antrenör, Unicoach uygulamasını Google Play'den indirir ve okulda aldığı hesap bilgilerini girer. Bundan sonra okul tarafından onay alan tüm çocuklar otomatik olarak antrenörün uygulamasına yüklenir ve antrenör testleri yapabilir. Test uygulaması çok kolay ve basittir. Antrenörün test alanını çiplerle işaretlemesi, ardından testi ve test etmek istediği çocukların listesini seçmesi ve alanın çerçeve içinde olacak şekilde telefonu bir tripod üzerine yerleştirmesi gerekir. Bunu yaptıktan sonra, uygulama kendisi öncelik sırasını oluşturup antrenöre hangi çocuğun bir sonraki teste girmesi gerektiğini söyleyecektir. Antrenörün sadece kayıt düğmesine basması gerekecek, ardından uygulama testi başlatma komutunu verecektir. Test tamamlandıktan sonra video, yapay görme teknolojisiyle işlendiği Unistat sunucusuna yüklenir ve oyuncunun hangi testi geçtiğine bağlı olarak ondan çeşitli göstergeler alınır. Veriler, okulun Unistat platformundaki kişisel hesabına ve antrenör için Unicoach uygulamasına aktarılır ve ayrıca harici bir bağlantı yoluyla yüklenebilir, böylece oyuncu veya ebeveynleri de testteki ilerlemelerini takip edebilir. Ebeveynler, çocuklarının performansını ekip ve okul içindeki diğer yaşıtları ile karşılaştırabilir. Zamanla oyuncu fiziksel ve teknik eğitiminin gelişiminin tam bir resmini içeren dijital bir kayıt defterini alır. Unicoach uygulaması, tüm Unistat ekosistemi ile birlikte sürekli olarak gelişmektedir. Yeni testler ve veri analizi için yeni fırsatlar ortaya çıkmaktadır. Unicoach, profesyonel dijital oyuncu değerlendirme teknolojilerini çocuk futbolu için kullanılabilir hale getiriyor.